Söylediğim gibi hani bizlere söylenen iki rekat şükür namazı kılarsın. Ondan sonra eğer ki ibadet ve taatle geçirmek istiyorsan bolca kaza namazı kılarsın kardeşler. Ya ben bu gecenin muhakkak namazını kılmak istiyorum. Hani berat namazını da kılmak istiyorum. Ondan mahrum kalmak istemiyorum. O zaman 14 rekat istediğin kısa ayetlerle kılabilirsin. Ya kısa bir zamanda bitirip ondan sonra yine kaza namazlarına devam edebilirsin. Onun haricinde Kur'an okumakla, zikir yapmakla bunlar geçirilir. Ama yani bunların hepsi ne yaparsan güzel şeyler ama bunların hepsini yapalım, gafillik yapmayalım inşallah. Çünkü gerçekten başlangıçta söylediğim gibi bunlar çok böyle yani senede bir sefer Berat Kandili var yani. Senede bir sefer Kadir Gecesi var. Senede bir ay Ramazan-ı Şerif var. Yani bunlar öyle fırsatlar ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki yani bu gecede bir aylık bu Ramazan-ı Şerif'e ulaşıp da kendisini affettirmeyen burnu yerde sürünsün buyuruyor. Allah Allah. Şimdi mahşer alanına kalktığımız zaman bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde bir üç zümrelik bir grup var. Hani bunlar bir zümresi sürüne sürüne mahşer alanına gidecekler. Bir zümre piyade askeri gibi sırtında çantalarıyla yaya olarak gidecekler. Bir zümre de var kardeşler. Onlar da hususi bir durumda gidecekler. Yani herkesin altındaki binekler kendi ihlasına göre, takvasına göre farklı olacak yani. Mürşid-i kamillerde farklı olacak, şeyhlerde farklı olacak, mürşitlerde farklı olacak. Dervişlerde de kendi makamına göre farklı olacak. Yani bugün nasıl yeryüzüne baktığımız zaman insanlar arasında yani kimisi Porsche biniyor, kimisi Mercedes'e biniyor, kimisi BMW'ye biniyor, kimisi de 124'e 131'e biniyor değil mi? Binekler hep farklı farklı. Aynen orada da kişilerin ameline göre bineklerindeki farklılık olacak böyle. Onlar Allah'a dost olanlar kardeşler. Onların da kendi aralarında kategorileri var. Yani şöyle bir hal çıkıyor. Ey kardeşler, ey iman edenler, ey mümin kardeşlerim. Yani belki bu dünyada hani oruçla, zikirle, namazla yani biraz gayret göstermek gerekiyor ki bu işin muhakkak arkası var yani. Kabir var ya. Kabir hemen yakınımızda yani böyle. Onun akabinde mahşer var. Yani sahabe-i kiramdan Hazreti Osman radıyallahu anh yani ahiretten bahsedildiği zaman böyle gözyaşı dökmezmiş ama böyle kabirden bahsedildiği zaman hüngür hüngür gözyaşı dökermiş. Cennetle müjdelenen 10 sahabeden bir tanesi kardeşlerim bunlar. Dünyadayken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hususi böyle dualarına mazhar olmuş, cennetle müjdelenmiş sahabeler yani kendisine sual ediyorlar. Ya Osman bin Affan radıyallahu anh, hani nedir bu halin böyle kabirden bahsedildiği zaman böyle hüngür hüngür ağlıyorsun deyince o da yani kabirin şiddeti çok diyor. Yani kabirin azabı var buyuruyor. Ve bize en yakın olan da kabirdir. Bir kişi gözlerini yumduğu zaman artık gideceği ilk mekan, mahşere kadar olan mekan kabirdir kardeşler. Bu sürüne sürüne gidenlerle ilgili böyle yüzüstü, ayakları yukarıda, yüzleri aşağıda. Bunlar kafirler kardeşlerim. Yani kafir olanlar, Allah Teala muhafaza eylesin. Ayşe annemiz sual ediyor. Ya Resulallah, hani bu diyor böyle insanların ayakları üzerinde yürümesini biliyoruz da hani bu ne haldir ki böyle insan yüzüstü sürünerekten böyle gider mi deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşler diyor ki o ayakları yürüten Allah Celle Celaluhu onu yüzüstü de yürütecek buyuruyor. Allah Allah. Bunun haricinde yine bir hadis-i şerifte 10 gruptan bahsediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu 10 gruptan kardeşler yani öyle haller var ki yani mahşer alanına maymun suretinde gelecek olanlar, hınzır suretinde gelecek olanlar, yüzüstü gelecek olanlar, yani böyle şekil şekil insanlar var yani. Allah Teala muhafaza eylesin. Allah Teala bizleri gayretli kullarından eylesin. Allah Teala bu gece, bu gecenin hürmetine affettiği kullarından eylesin inşallah. Hep beraber Rabbimizden af isteyelim. Çünkü bu gece af gecesi kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 3 gece 13'ünde, 14'ünde, 15'inde Cebrail aleyhisselam ya Resulallah bu gece diyor Şaban'ın 13. gecesidir. Kalk diyor namaz kıl, Ve gecenin 3'te 2'si olduğu zaman ümmetin için şefaat iste buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'ın 13'ünde kalkıyor kardeşim, kardeşlerim. Namaz kılıyor. Ondan sonra ellerini açıyor. Ya Rabbi ümmetim diyor. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ümmetinin diyor 3'te 1'ini sana bağışladım buyuruyor. Bu gece hürmetine. Ertesi gece tekrar Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e beyan buyuruyor. Kalkıp namaz kılıp dua etmesini. Tekrar aynı şekilde kalkıyor, namaz kılıyor, dua ediyor. Diyor ki ey Habibim, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri, ey Habibim, ümmetinin diyor 3'te 2'sini sana bağışladım. Üçüncü keza aynı şekilde Berat gecesinde kalkıp da gözyaşları içerisinde kardeşler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mevla Zülcelal Hazretlerine iltica edince diyor ki ey Habibim, ümmetinin 3'te 3'ünü tamamını sana bağışladım. Ama bağışlanmayanlar var bunlar içerisinde. Yani kimdir bunlar? Yani affolunmayanlar var. Kim affolunmayanlar? Yani her sene Berat gecesinde söylüyorum. Önce affolunmayı istemeyenler. Yani ben istemiyorum kardeşim. Ben cenneti istemem. Ben cehennemde yanmak istiyorum diyen zümreler var yani, değil mi? Hani böyle yazıyorlar arabaların arkasına falan. Seninle cehennem olsa diyor cehenneme gitmeyi arzu ederim. Ya ne boş adamlık yani böyle. Ne boş söz yani. Sen cehennemden haberin var mı? Cehennemde neler var biliyor musun ki oraya yazdın? Seninle cehennem bile olsa giderim diye. Allah Allah. İşte öyle zümreler var ki yani kendisi bağışlanmak istemiyor. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri de onu bağışlamıyor. Kimler var? Kahinler var. Hani böyle büyücüler var. Gelecekten haber verenler var kardeşlerim. Öyle bir zümre, iki zümre vardır. Yani tövbesi dahi kabul olmayan, birincisi büyü işiyle uğraşanlar, onun bunun arasını açanlar, karı koca arasına girip de onu yuva yıkanlar, bunlar kardeşler tövbe etse de Allah Teala bunların tövbesini kabul etmiyor. İkincisi peygamber ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile alay edenler. Alay edenler de ben tövbe ettim dese dahi onun tövbesi İslami devlette kabul edilmiyor yani. Peygamber ile alay edenler. Ondan sonra sürekli içki içenler. Allah Teala öyle bir hal olan varsa Allah'ım çevremizdeki insanlarla dua edelim. Rabbim tez zamanda o içkiyi, yani Allah Teala'ya zikredilen o meleklerin de gelip de o ağza duruyor ya böyle Kur'an okurken Allah'a zikrederken melekler oradan alıyorlar. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zikrullah'a gelirken Kur'an okurken, namaz kılmaya cemaate giderken sarımsak ve soğan yenmesini istemiyor. Kardeşler, onlar da sürekli içki içenler affolunmayanlar zümresinde. Yine sürekli faizle meşgale edinenler, yani Allah Teala'nın haram kıldığı şeyleri, bunlar yalnız tövbe edene kadar kardeşler. Tövbe ettikten sonra affolunur mu? Tabii ki affolunur. Yani dediğim gibi iki tane zümre var. Bunlar affolunmaz. Bunların haricindeki insanlar tövbe ettiği zaman Allah Teala tövbelerini af eder inşallah. Şimdi Allah dostlarından Muhammed İbni Abdullah Kaddesallahu sirruhu, kardeşler bu gece bu günlerle alakalı, Şaban ayıyla alakalı diyor, bir tane dostum vardı Ebu Hafs diye. Bir gün geldi her fani gibi, bu da ahirete intikal etti. Cenazesine katıldım ama uzun bir zaman geçti. Kabrini ziyarete gitmedim buyuruyor. 8 ay falan bir zaman geçti. Yani kendisinin kabrine ziyarete gitmedim. En sonunda kabrini ziyarete gitmek için niyet kurdum buyuruyor. Arkadaşı Ebu Hafs'ın niyet kurdum buyuruyor. O gece rüyamda kardeşler, o gece rüyamda kendisini gördüm diyor. Ama gördüğüm kişi diyor rengi sapsarı olmuştu. Şimdi kendisine sordum ki ey arkadaşım, kardeşim, sen dünyadayken yüzü güzel olan bir kişiydin. Bana ne oldu ki böyle senin yüzünü sapsarı bir şekilde görüyorum diye cevap kendisine soruyor arkadaşına, ahirete intikal eden kardeşine, kardeşler soruyor. O da diyor ki ben öldüğüm zaman diyor münkir ve nekir melekleri geldiler. Beni sorguya çektiler. Daha sonra yani bana azap ettiler. Kabir benimle konuşmaya başladı. Sen hiç Allah'tan utanmadın mı da yani falan falan şu şu günahları işledin diye kabir benimle konuşmaya başladı. Bütün diyor beni öyle bir sıktı ki bütün diyor mafsallarım birbirine girdi. Yani öyle sıkıntılar, ondan sonra ateşe attılar, yaktılar. Ama ne zaman ki diyor bir dahi Şaban ayı geldiği zaman başıma bir tane melek geldi.
Ve o melek, o bana azap eden melekleri oradan gönderdi. Ne zaman ki Şaban ayı geldi, o Şaban ayı içerisinde Berat gecesinde bir gece hürmeten orada ibadet ve taatte bulunmuştum. Ondan dolayı Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bir melek halk etti. Başıma geldi. Benden diyor onun vesilesiyle Şaban ayında, Şaban'ın 15'inde yapmış olduğum ibadet ve taatin, gününde tutmuş olduğum orucun vesilesiyle benden azabı kaldırdılar. Beni diyor bu şekilde sarı bir şekilde görmen de ondandır buyuruyor. Şimdi hani diyeceksiniz ki ya sen rüyaları mı anlatıyorsun artık? Yani bir Allah dostunun rüyası. Evet, çünkü bu rüyanın arkasını hadis-i şerifler dolduruyor kardeşler. Bu rüyanın arkasını dolduran hadis-i şerifler var yani. Biz inanıyoruz. Allah Teala'ya dost olanların rüyalarına inanıyoruz. Rüyalarını anlatıyoruz. Onlar sahih olan rüyalardır. Ve onun arkasında, akabinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleri vardır. Efendimiz öyle buyuruyor. Yani bu gece hürmetine Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince Allah diyor Celle Celaluhu kullarını affeder buyuruyor kardeşlerim. Beni Kelp kabilesi, yani Kelp kabilesi denmesindeki maksat, yani köpek kabilesi, köpekleri çok olduğundan dolayı, yani köpeklerinin çok olması koyunlarının çok olmasından dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o civarda bulunan kabileler içerisinde en büyük kabiledir o civarda bulunan Kelp kabilesi. Onu örnek gösteriyor. Bu gece diyor Allah Teala Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince kişiyi affeder buyuruyor. Hani bu aynı zamanda çokluğu, fazlalığı kinane eder yani. O kadar insanlar affolunacak buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Neyin hürmetine? Bu gecenin hürmetine kardeşlerim. Yine bu gece arkadaşlar, demin söylemeyi unuttum kardeşlerim. Ruhların serbest bırakıldığı gecelerdir. Ruhların, hani ahirete intikal eden akrabalarımız var ya, annelerimiz, babalarımız var ya, onların serbest bırakıldığı gecelerdir. Onlar evlerine gelirler buyuruyor ve kendileri acaba böyle bir dua eden, bir Yasin-i Şerif okuyan, okuduğu bazı şeylerden bir bağışlama yapan var mı diye böyle onlar da oraya bakarlar. Eğer ki hatırlanırsa, yani o büyüklerde evde geçmişteki ecdat hatırlanırsa onlar sevinirler.
Ama hatırlanmazsa üzülüp giderler buyuruyor. Bu gece aynı zamanda hem kendimizi hem de geçmişimizi, büyüklerimizi, ölmüşlerimizi unutmayalım inşallah. Hem başlangıçta söylediğim gibi bu geceyi ibadet ve taatle geçiriyoruz kardeşler. Hemen toparlıyorum bununla beraber. Yani işi yoğun olanlar, yani çok fazla buranın haricinde zikrullah, cemaatle namazdan sonra ben bir şey ayıramam diyenler muhakkak ve muhakkak sabah namazına cemaate gidelim ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde buyurduğu gibi geceyi tamamen ibadetle ihya etmiş gibi ihya etmeye gayret gösterelim. Ve bugün oruç tutan kardeşlerimiz, unutmayalım kardeşler, bugünlerde hani bir gün evvel tutulan oruçlar karşılama oruçlarıdır. Gecenin gününde akabinde tutulan oruçlar da o günün orucudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceyi ihya ediniz buyuruyor. Yani ibadet ve taatle, zikirle, Kur'an'la geceyi ihya ediniz buyuruyor. Gününü de oruçla geçiriniz diye bizlere emir buyuruyor inşallah. Allah Teala bizleri bu gece beratını alanlardan eylesin inşallah kardeşlerim. Yani şöyle kendimizi de bir sıgaya çekelim inşallah. Yani kendimizi bir hesaba çekelim. Bir yılımız nasıl geçti? Nerede eksikler yaptık? Yani Allah'a güzel bir kulluk yapabildik mi? Yani Allah Teala'nın bizlerden istediği gibi Cenab-ı Zülcelal Hazretleri hiçbir zümreye kurtulmuştur demiyor. Tek bir zümre var. O da takvaya erenler buyuruyor. Kardeşler, bu yol takva yolu. Yani bu yolda sadece gelip de hani Berat Kandili'nde, Kadir Gecesi'nde, ondan sonra Regaib Kandili'nde bir şey alınmaz kardeşler. Nasıl alınır? Ya bu yola girip tabi olup arınmak lazım. Mürşid-i Kamil'e el tutup ondan sonra onun yolunu takip etmek lazım. Yani kendimizde şöyle bir maneviyatımızı bizler de geliştirelim diye, Allah ve Resulüne bizler de dost olalım diye bir gayret, bir çaba lazım. Allah Teala bizleri o gayreti gösterenlerden eylesin inşallah. Bu gece eline beratı alanlardan eylesin. Bu gece çokça salavat-ı şerif okuyanlardan eylesin inşallah. Aşıklardan, sadıklardan eylesin kardeşlerim. Allah rızası için El Fatiha.